Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal düdük yapımını göreceğiz. Şu şekilde işaret parmağı kalınlığında bir söğüt dalı, yaş taze söğüt dalımız var. Bu söğüt dalından düdük yapacağız. Bizler çocukken kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Şimdi artık çocuklarımıza yapıyoruz. Onlarla doğada hoş vakit geçirirken bu şekilde onlara da eskiden öğrendiğimiz şeyleri, tecrübelerimizi aktarıyoruz. E, düdük yaparken öncelikle arkadaşlar e, şu şekilde yatay bir şekilde e, söğüt, söğüt dalını kesiyoruz. Buna düdük ağzı deniyor. Ee, üstten ve alttan e, uç kısmını düzeltiyoruz. E, bu düdük yapımı için e, söğüt dalının e, kolayca çıkabilmesi gerekiyor. E, onun için de e, yaprağını açmış olması lazım. Mayıs ayı, Nisan ayının sonlarında, Mayıs, Haziran aylarında bu işlem yapılabilir. E, şu şekilde e, buraya bir delik açacağım arkadaşlar. Ve e, göz kararı şuradan e, bir halka şeklinde bıçak yardımıyla kesik atıyorum ama sadece kabuğun üzerinden kesik atıyorum. Söğüdü tamamen dalı kesmiyorum. Arkasından bıçağın sapıyla üzerine vurarak kabuğun daldan kolaylıkla ayrılması ayrılmasını sağlayacağım. Bu işlemi yaparken bir de tekerlememiz var. O tekerlemeyi de söylüyorduk eskiden. Tekerlememizi de söyleyelim. Kaya dibine nohut ektim, Keloğlan'a bekle dedim, beklememiş, uşkurunu ekle dedim, eklememiş, düdüğüm çık çık çık, kavalım çık çık çık. Bu şekilde biz eskiden bunu söylemezsek çıkartamayız zannediyorduk. Oysa e, çıkmasının bununla bir alakası yok. Evet, yeterince vurduk. Şimdi Avuç içiyle işaretlediğim bölgeye kavrayarak bakın kolaylıkla çıktı arkadaşlar. Şu e, delik açtığımız kısmı biraz içeriden genişletmemiz lazım. Bu işlemi yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Kendimize zarar vermeyelim. Evet. Buraya üflediğimiz zaman hava dolacak ve o hava sayesinde düdük ötecek. O şekilde ümit ediyoruz. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, oyuğu biraz daha derinleştirdik ve şimdi yapmamız gereken önemli bir iş daha var. Şuradan üst kısmından düzgün bir şekilde keserek üfleme alanını açacağız.
Fethullah sipsi mi çıkarıyor? Düdük mü?
Düdük ve sipsi.
Sipsi.
Evet, şu anda düdük yapıyoruz. Sipsiyi yaptık. Evet, şu şekilde çıkardığımız düdüğü tekrar yerine Söğüt çıktı.
Söğüt'ten mi ki? Çıktı mı?
Yaptık. Evet arkadaşlar, düdüğümüzü yaptık. Şu şekilde göstereyim. Çıkardığımız yere bu e, düdük kapağını, kabuğunu tekrar aynı şekilde yerleştiriyoruz. Ancak e, yaptığımız düdük e, ötmedi. Uygun ses çıkartmadı. Böyle bir ses çıktı. Biraz daha e, güzel ses çıkması gerekiyor. E, tekrar yapacağız sonradan. Onu da e, paylaşırız. Herkese iyi akşamlar.